Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanal 7 ekranlarının efsane yapımı, Rüzgarlı Tepe dizisinin karizmatik oyuncusu Gökberk Yıldırım ile, Gelin dizisinin yakışıklı oyuncusu Cenay Türksever karşı karşıya. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atmayı unutmayın. İlk olarak onu belirtmek isteriz ki, her iki yetenek de ilk başrol deneyimi yaşamakta ve her ikisi oyunculuğun hakkını fazlası ile vermektedirler. İkilinin boy farkına bakarsak, Cenay Türksever 190, Gökberk Yıldırım ise 183 cm boya sahiptir. Aralarında 7 cm fark olan ikiliden, Cenay Bey daha uzundur. Bir başka özellik olarak kilolarına bakarsak, Cenay Bey'in çekisi 88 kilo, Gökberk Yıldırım'ın çekisi ise 77 kilodur. Efsane ikiliden Cenay Bey'in 11 kilo daha ağır çekide olduğu görülmektedir. Başarılı oyunculardan Cenay Türksever'in göz rengi kahverengi, Gökberk Yıldırım'ın göz rengi ise ela renktir. Esrarengiz ikiliden 13 Mayıs 1990 yılı Bulgaristan doğumlu olan Cenay Türksever, 17 Haziran 1991 yılı Ankara doğumlu olan Gökberk'ten sadece bir yaş büyüktür. Cenay Türksever baba taraftan aslen Bulgaristan Türk'ü, Gökberk Yıldırım ise doğma büyüme Ankaralıdır. Gökberk Yıldırım İkizler Burcu, Cenay Bey ise Boğa Burcu özelliğine sahiptir. Cenay Bey'in meslektaşı Gökberk Yıldırım'dan daha çok ödül aldığını söyleyebiliriz. Özellikle Cenay Türksever Türkiye Avrupa İş Dünyaları ödüllerinde yılın çıkış yapan erkek oyuncusu ödülüne hak kazanmıştır. Gökberk Yıldırım'ın şimdilik ödülü bulunmamaktadır. Ünlü ikiliden Gökberk Yıldırım rol arkadaşı Cemrearda ile aşk yaşarken, Cenay Türksever'in ise rol arkadaşı Talya Çelebi ile ilişki yaşadığı bilinmekte, ama her bir oyuncu ilişkilerini onaylamadı. Peki sizce Gökberk Yıldırım mı yoksa Cenay Türksever mi daha başarılı? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.